Peygamber buyurmuş Aleyhisselam Hazretleri Hadis-i Şerif Buhari'de. Evveli ceyş min ümmeti. Ümmetimin ilk ordu Yavzûne Medinete Kaysar mağfurun lehum buyurdu. Ümmetimin ilk ordu Medine Kaysar. Araplar Roma İmparatorluğu'na Kaysar derlerdi. İran'da Kisra derlerdi Araplar. Buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri ümmetinden ilk ordu Kaysar'ın şehrine, yani İstanbul'a gaza yapacak. Ne olacak bunlar? Mağfurun lehum, hep bunu af olacak, günah olacak, günah olacak. Yani fethi olmayacak ama kim buna katılırsa günahında arınacak. Yani bunlar fethi olmayacağını bile bile sırf günahından arınmak için, ki bunların çoğu sahabe. Tabi işlerin tabi'in Hazretleri var, işlerinde var. İki sınıf o zamanlar yeryüzünde var. Bunlar bu şekilde İstanbul'a kadar geldiler. İstanbul'u kuşattılar. Epey sıkıştırdılar. Tabi buna geri döndü, döndüler bunlar da.